Arkadaşlar ne olur sesimizi duyun. Çok kötü. Hatay. Yalvarıyorum size. Sesimiz olur. Ne olur sesimiz olun. Çok kötü. Hatay çok kötü. İnsanlar çok kötü. Hiçbir şey yok. Herkes enkaz altında. Millet yalvarıyor kurtarılmak için. Elimizden bir şey gelmiyor. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Kimse yok. Yardım eden yok. Ne olur sesimiz olun, yalvarıyorum. Herkes çabasıyla kurtulmaya çalışıyor. Herkes çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Halk perişan durumda, terk edilmişiz Hatay olarak. Sesimizi duyuran yok, internet yok. Hiçbir şey yok burada. Her şey yerle bir olmuş. Yalvarıyorum size, yardım edin. Ne olur sesimiz olun ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sesimiz olun. Hatay çok kötü durumda. Yalvarıyorum size. Kendi çabamızla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Antakya bitmiş, Armutlu bitmiş, Defne bitmiş, Hatay her yer bitmiş. Çok kötü beş, çok kötü durumda her yer. İnsanlar evlerine giremiyor. Kar, kış, kıyamet. Yardım yok, su yok. Kimse kimseye ulaşamıyor. Çabamızla bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne olur Hatay dışındakiler, başka şehirdekiler ne olur sesimiz olun. Yalvarıyorum size, sesimiz olun. Çok kötü durumdayız. Ne olur sesimiz olun. Hatay'ı daha fazla öne çıkarsınlar. Çok kötü burası. Çok kötü durumda, perişanız. Yalvarıyorum ne olur. Tanımıyorum kimseyi ama yalvarıyorum, yardım edin. Hepimiz çok kötüyüz. Hepimiz çok zor durumdayız. Çok zor internet buldum, şarjım da bitecek.
Yardım eden yok. İnsanların çığlıkları, yaşlı teyzeler, yaşlı insanlar, çöken binada bekleyenler. Hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorlar. Yaşlı bir teyzenin bana seslenişi kulağımda kaldı. Yavrum ne olur yardım et bana diyor. Elimden hiçbir şey gelemiyor. Çok kötü bir şey. Elimden hiçbir şey gelemiyor. Yardım eden yok. AFAD yok. Kimse yok burada. Kimse yok. Yardım eden yok. Hatay bitmiş. Yalvarıyorum ne olur. Sadece sesimizi duyurun Hatay için.